Ekim ve ben şimdi rehabilitasyon okulundayız. Tabii bu hafta biliyorsunuz ki e, rehabilitasyon okullarına fazlasıyla artış var. Çünkü neden? E, bu ay e, bu konu üzerine işlediğimiz için şimdi çok değerli hocamız Yakup Bey'le biz buradayız. Burada ne gibi aktiviteler yapılıyor? Biz de kendilerine uçakla ilgili, havacılıkla ilgili hem uçaklarımızı getirdik hem de bilgiler aktaracağız öğrencilere. Merhaba hocam, sizi biraz tanıyalım.
Merhaba.
Ben tanıyorum ama yine de tanıyalım diyelim.
Merhaba, iyi günler. Ee, Bir o, e, rehabilitasyon merkezinde bir yıldır derse giriyorum. E, ritim çalışması yapıyoruz, halk oyunları çalışması yapıyoruz. Ritim çocukların el becerisini, e, zeka gelişiminde yardımcı oluyor, e, deşarj ediyor, streslerini azaltıyor, dengesini sağlıyor.
Yakup Hocam, ne kadar sürede ritim dersi gerekiyor çocuklara, öğrencilere? Yaş grupları var mı?
Hiçbir yaş grubu yok. üç yaşından beri öğrencilerim var. üç, üç yaşından yetmiş yaşına kadar ders alabilirler.
Ne kadar süre zarfında veriyorsunuz dersleri?
İki ders geliyorum. İki ders olarak burası, burası böyle.
Nasıl gelişmeler ilk dersten şimdiki ders arasındaki?
Yani sıfırdan alıyoruz. Ders görerek ilerliyorlar. Hem stres atıyorlar hem e, denge problemi ortadan kalkmış oluyor.
Çok güzel düşünceler içerisindeyiz. Peki gösteri yapacak mısınız daha sonraki zamanlarda?
Evet, gösteri e, yapmayı düşünüyoruz. Bütün okul olarak e, bura, e, burada e, el sanatları, fizik tedavi, özel eğitim dersleri, sonra uzayla uzay tedavi, her şey vardır bu okulda.
Çok iyi, çok güzel bir şekilde rehabilitasyonun dışında aynı zamanda müzikle ritim veriyorsunuz.
İşte şu eskiden zaten hastalara, Osmanlı zamanında hastalara müzikle tedavi ediyorlardı. Yani ondan süre gelen böyle, çünkü bu Avrupa Birliği şimdi bu ritim dersine çok önem veriyor. Çünkü sakinleştiriyor, beceri sağlattırıyor, denge, denge sağlıyor.
Küçük ve büyük kaslar çalışıyor ritim esnasında.
Büyük, evet, evet, evet.
Beyin dalgaları hareketleniyor. Ruh sağlığı, motor gelişimini hepsini bir arada yönlendiriyorsunuz.
Motor gelişimi.
Uçan Kuş T V Havacılığı aracılığıyla neler söylemek istersiniz gençlerimize, bu tip rehabilitasyon merkezlerine?
Bize, evet, bize e, Yer verdiğiniz için Uçan Kuş Televizyonu'na ve tüm ekibe teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, teşekkür ederiz.
Bize teşekkür ediyoruz. Daha bir sürü aktiviteleriniz var. Onları da görelim. Evet değerli izleyiciler, ekran başında gördüğünüz gibi öğrenciler hem Kafkas oyunu oynadılar hem de ritim çalışmalarını sergilediler. Az sonra da uçakla ilgili bölümlerini sizlere aktaracağım.